Hindistan cevizi elbette ki birçok noktada kullanılmaktadır. Gerek unuyla gerek yağıyla kullanılan değerli bir ürünümüzdür. Evet, ne kadar da memleketimizde olmayıp da dışarıdan gelse de ama artık yoğun bir şekilde hepimiz kullanmaktayız. Onun için de raflarımızda olan bu ürünü, yani artık sıradanlaşan bir ürünü her alanda, işte gerek tatlı alanda gerek şeker alanında kullanılan bir aksesuar gibi kullanılan ürün aslında değerli bir ilacımızdır. Özellikle içerisindeki manganez sayesinde vücuttaki metabolizmanın düzenlenmesinde ve tiroid bezimizin sağlığının korunmasında çok değerli bir durumdadır. Onun için günde yaklaşık 80 gramlık bir tüketim bizim vücudumuzdaki %50-50'nin de üzerinde manganez ihtiyacının karşılanmasına destek sağladığı için vücudumuzdaki hem o antioksidan kapasitenin artırılmasında, hem vücuttaki serbest radikallerin atılmasında ve en önemlisi de tiroidin metabolizmasının toparlanmasında ve Hashimoto gibi hastalarımızın sağlığının tekrar kazanmasına yardımcı olan değerli bir ürünümüzdür. Onun için Hindistan cevizinin hem ununu hem de yağını rahatlıkla ve bol bol kullanalım. Gerekirse de özellikle kronik hastalarımızda ağız boşluğundaki yaraların, aftların toparlanmasında Hindistan cevizi yağını gerek katı haliyle gerekse de sıvı haliyle günde 3 kez ağzımıza belki bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı kadar koyup bir 5 dakika süreyle ağzımızda tutulması ağız boşluğundaki aftların ve yaraların toparlanmasına ciddi desteği ve yardımı olacak. Onun için ilaçlarımızı pazardan ve marketten veyahut da manavdan almayı öğrenmemiz gerekiyor.